Herkese Ata Veli kanalından selam arkadaşlar. Bu videoda bir survival serisine başlayacağız. Bu seride oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz? O zaman sizi çok fazla tutmadan serinin ilk bölümüne geçelim. Like atama. Evet, böyle bir yerde başladık. Baya değişik bir yerde başladık bu arada. Baksana, karşıda adam ada var. Burada atlar falan, eşekler var. Baya değişik bir yere düştük ha. Zaten Mojang bize vere vere böyle saçma sapan bir seed verdi abi. Neyse, şuradan bir ağaç kıralım biraz. Ağaç kırdıktan sonra ev yaparız. Biraz eşya yapar gelişiriz. Şöyle ben bir hızlandırayım buraları. Şimdi beş tane huş odunu yeter herhalde. Şuradan bir crafting yapalım bence. Oğlum envanteri niye kapattım lan? Şuradan bir tane crafting yapalım. Açalım crafting'i. Ne yapalım? Bir tane çubuk yapak. Bir de kazma yapıp direkt taş devrine geçelim ya. Uğraşmayalım öyle şey yapmakla. Belki evime altı, altı, alt, a, <coughs> alta yapabilirim evime, yer altına, böyle güzel olur aslında ha. Neyse ben burayı da hızlandırayım biraz. Evimin adam, adımlarını aslında yavaş yavaş attım. Ee, burada kalacağım yüksek ihtimal zaten. Bir tane koyun bulur yatak yaparım. Buraya koyarım. Evet, ev bitti. Şöyle tanıtayım istiyorsanız. Şöyle bir salon yaptım. Burada ya da yüksek ihtimal yatak odası, matak odası bir şey yaparım. Aslında şurayı biraz daha genişleteyim. Çünkü bayağı küçük oldu. Evet, büyüttüm odayı biraz. Şöyle. Ya güzel oldu bence. Yine bir günü burada geçiririz. Şimdi buradan dışarıya bir tane merdiven kazayım bir de. Daha hızlandırmayacağım. Evet, sonunda yeryüzüne çıktık. Şu şuradan crafting'i alalım. Şu şeyi kapatalım bir.
Şu envanterimi bir göstereyim. Yani yeteri kadar taşımız falan var. İkinci bölümde ineceğim madene. Şimdilik maden düşünmüyorum. Derken şey geliyor. Şimdi halledelim de ilerisi bölümlerde şey olmasın.
Valla arkadaş bana bir numara attı. Ee, o numarayı arayıp şikayet dilekçesi şey yapıyormuşsun. Hani otobüs çoğalsın diye.
Aa, bunlar çok. Kaç.
He birkaç birkaç kişi aramış.
Uğraşamayacağım şimdi. Aa, çubuk düşmüş.
Çoğunluk olması gerekiyormuş. Ben de aradım.
Ay, gece oluyor yavaş yavaş bu arada.
He kız vallahi billahi hatta çok şikayet olduğunu çoğaltırlar
Abi sabahın köründe bir tane bile şey yoktu. Koyun yoktu. Ye açım bir de.
He aynen şimdi hava güzel gidiyoruz geliyoruz.
Şu ineği de öldürek. İnek eti yeriz. İneği pişiririz.
Ay ben de biraz
Ya da bu bölüm bence madene ineyim ben.
biraz dedim açılırım.
Aha. Yandık. Seni alırım mı? Tamam, aldım. Kömürüm var zaten. Rahatlıkla bir tane şey yaparım. Meşale yaparım.
Ben de yavaş yavaş yürüdüm ya öyle hızlı yürümedim. Bir deneyeyim bakayım dedim yürüyerek hani ne kadar sürebilir gidilir diye.
Şöyle. Şuraya koyalım crafting, yani yer kaplamasın boşu boşuna.
Ha evet yokuş aşağı oldu mu rahat oluyor.
Şeye gerek yok.
Ama giderken yokuş çok işte. Tamam ben
Şuraya da sandığı koyak.
sen şey yaparsın.
Şimdi önce bir tane şey yapalım, meşale yapalım, aydınlansın be.
Hey baktım hiç kimse yok.
Hah.
Herkes
Şöyle. Bir şuraya.
anladım.
Burası zaten küçük olduğu için aydınlanıyor hemen.
Zaten ha
Başka nereye atayım? Meşale. Bir tane daha oda yapsam böyle birisi gelirse falan diye aslında.
ha
Ben bence bir tane de ocak yapalım.
aa
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs.
hı.
Şuraya da ocağı koyalım.
Nasıl peki iyi bakıyor mu hastaneye?
Şuradan bir tane şey pişirelim. Ee, kazmamı da yenilemem lazım. Ama çubuğum da az. Daha doğrusu çubuğum hiç yok. Açım, çürük etim, mürük etim.
Aa
Sadece şuraya şey ekebilirim. Ağaç ekebilirim yani. Ağaç ekip de ne yapacaksam. Ağaç kaynağım tükendi bayağı. Şuradan
he, alamıyorum.
kazmayla kılıca yatırım yapmam lazım. Kazma. Acaba balta alsam baltayla mı vursam?
E peki şeyden Nazırı falan az mıydı sağlık ocağında?
O sabah yaparız. Sabah olunca. Şöyle yapalım onu.
Ha doğru söylüyorsun.
Ee, şimdi hemen aşağıya inelim şöyle yavaştan yavaştan.
Hafta sonu oldu.
Ben abi direkt aşağıya kazıyorum. Bir tane de işaret yapıyorum oraya.
Ee, o kadar gitmişim bir daha ne gezeceğim desen hastane hastane.
Buluyorum. Yani. Hop. Fall damage yemedim bu arada. Oha.
Evet hem yakın. Niye öyle saçma sapan iş yapıyorlar?
Yine yemedim fall damage. Ya da ben şeyden atlıyorumdur, alçaktan atlıyorumdur, bilmiyorum.
Olmaz doğru söylüyorsun. Aa, hiç sorma, ben atanın kolu kırıldığında üniversitede beş saat bekledim, bakmadılar. Sonra şeye götürdüm tekrar. Tepeciye götürdüm, orada baktılar çocuğa.
Eğer görünmüyorsa sıkıntı yapma. İnşallah görünüyordur ya. Görünmüyorsa zaten editte parlaklığı arttıracağım arkadaşlar.
Aa,
İsterseniz siz de kullandığınız telefonun şeyini, parlaklığını arttırabilirsiniz.
evet evet aynen doğru söylüyorsun. Hem okula da yakın, Allah korusun böyle bir şey olmasın da. Yani okulda da bir şey oldu mu en azından çocuk.
Herhalde yok maden. Neyse ben şurayı bir genişleteyim de
Valla işte bu ay sonu açılacak. Doktor dedi on beş gün daha dursun dedi.
video çıkışı yapayım. Diğer bölümde yaparız maden.
Ay sonuna kadar dedi. Geri
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Hoşça kalın.
vereceğiz.